Herkese merhabalar. Yeni bir videodan merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi bir şöyle. Evet. Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi Karataş'ta bir yere geldik. Burası tam bir popüler kültür.
Kuyruk var.
Kuyruk var.
İzmir'de ilk kez kuyruklu mekan.
<laughs> Dün TikTok'ta patladığı için <laughs> bugün kuyruk var.
Evet, 2 gün falan oluyor.
O yüzden 8. masayız.
8. masayız.
<laughs> Aynılarını tekrarlıyorum.
<laughs> Ne söyleyeyim?
Biraz farklı bir şeyler söylesene.
TikTok'ta patlamış, İzmir'de manzarası olan tek mekan diye.
Şu Türk bayrağına ne dedin?
Ne dedim? Harika.
Harika tabii. İçeriden tekrar görüntülerle görüşürüz. Bay bay. <laughs>
Şunun yaprağına bak, siyah olmuş.
Şimdi şöyle. Yanımızda iki <laughs> kız ders çalışıyor. Şimdi o kadar lüzumsuz bir yerde ders çalışıyor ki az önce şimdi siz sırayı tam görmediniz. İnanılmaz bir sıra var. 7-8 kişilik sıra bekledik. 7-8 kişilik sırayı aşağı için bekledik. Ve buranın üst katı var. Üst katına geldik. Şimdi buranın bir de dışarısı için sıra bekliyoruz. Yani sıra bekliyoruz da bekliyoruz. Kız arkadaşımızın biri tam yanımızda <laughs> ders çalışıyor.
Ve herkesin varmak istediği yerde terasta çalışıyor yani.
Yani arkadaşlar ortam harika. Ortam çok iyi. O yüzden şimdi burası orası olmadığı için bize Tuana'yla kavga ediyormuş gibi yapacağız ki onlara dedikodu malzemesi çıksınlar ve derslere çalışamayıp vizelerden düşük alsınlar. <laughs> Tamam, bence yeteri kadar dedikodu muhabbeti verdik. Şimdi onun karşısında biri daha oturuyor. O karşısında oturan kişi dönüp dedikodu anlatacak ve dersini çalışamayacak.
Vizelerden düşük alacak.
Arkadaşlar şimdi geldik. Oturuyoruz. Manzara harika. Manzarayı gösteriyorum. Aşkım bir saniye manzara. Harika bir yerdeyiz yani. Burası için çok sıra bekledik ama değdi. Bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Bir kere daha bakalım mı? Güzel ya, harbi çok güzel. Şöyle göstereyim bu tarafını. Arkadaşlar merhabalar. Neredeyiz?
Hoppala.
Ayasko'nun yeni arabası. <laughs> Ayasko'nun yeni arabasındayız. Peki nereye gidiyoruz? Alsancak'a gidiyoruz. Alsancak'ta Tuana bir kafenin açılışında görevli.
Ne oldu? Çalışıyor demedim. Ne oldu? Gönüllü esaslı orada şu anda.
Yaman'dan daha fazla kazanıyor.
Neyse arkadaşlar. Orada bulunacağız. Oturacağız. Tuana'yı yine tanımıyormuş gibi yapacağız. Size içerik çıkaracağım ama. Komik bir şeyler yapacak mısınız?
Yaparız ya.
Yapmak zorundasınız.
Kanka oradaki garsonlara sataşsak ya, sen seversin böyle şeyleri.
Hayır hayır, hiç sevmem ama orada bir sorun çıkartırız yani, mutlaka <laughs> hallederiz.
Ya da bir tane joker görelim, biz de joker sataşalım.
Haydi bakalım orada görüşürüz. <laughs> Orada görüşürüz.
Birbirimize saldırırız, beni patlattı arkadan.
Kayıtta mı şu anda?
Kayıtta.
Şimdi şöyle bir fikir var. Bir dakika. Tamam. Şimdi şöyle, burada da kamera var. Bu kamerayı da göster.
Konu ne?
Konu...
Konumuz şişemiz var bir tane.
<laughs> Bütün YouTuber'lar toplandık. <laughs> Sen daha fazla fiyat verdin herhalde, değil mi bana? <laughs> İşin içinde misin? Ona göre şey yapacağım. Ha, değilsin. Yapılır mı?
Ne o?
200 liraya bunu başından aşağı dökecekmiş.
Bence de yapılır. Sen bana 300 ben yaparım.
Ben sana 300 lira vereyim, sen yaparsın. Tamam, bana içerik çıksın. Beyler döneriz değil mi? Sen okey mi?
Evet yaparım ben. Yemin et.
Hep birlikte ben.
Kafa alırım kendim.
Tamam ben okeyim, sana 300 verip.
Tam 400 olur mu?
300 dedim.
Hayır, 350 desek o zaman.
300 dedim.
350 desek.
300 dedin, sana şey yapalım.
Tamam, 350'de anlaşalım bence.
320.
50.
320.
50.
30 liraya
325.
Lütfen 50. 350.
350 çıkar mı? Tamam, ben 350'ye okeyiz ya. 350 okey değil mi abi?
350 birazcık ufak bir su değil mi ya?
Ama hayır, hepsini dökmeyecek ki.
Ne yapacaksın?
Gazlamayalım lütfen. Şuraya kadar, yarısına kadar dökeceğim.
Ama dökün
Ama
Ne alakası var kız
makyajı var.
Kıyafetim ıslanmasın diye.
olması? O yüzden yarısını döküyor zaten. Hem fiyatı arttırdı hem yarısını döküyor. 350'ye dökmesine okey miyiz? Okeyiz ya. <laughs> 350'ye dök, ne kadarını döküyorsan dök.
Tamam.
Tamam.
Bir dakika bak.
Biraz o zaman Şuraya kadar döksem.
Tam karar verelim o zaman. Nereye kadar diyelim? O buzdağının görünen kısmı değil de şurası, bak bak bak.
Yani tam şu Hayır, şurası.
Bak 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 bak. Bak nasıl bakıyor.
Ama zaten bir şey fark etmeyecek. Küçücük bir damla yani.
350 o zaman 300 yapalım yani.
350 yapalım.
300 yapalım.
Olan bana olacak zaten. <laughs>
Oğlum vereceksiniz değil mi? Herkes gidelim. Tamam dök ya, dök. Mikrofonu çıkar.
Mikrofonu çıkar bana ver.
Tamam sen dök o zaman. Şuraya Hayır tabii ki de.
Ben döksem? Tamam.
Tamam ben dökeyim.
Bekle.
Gelsin kıyafetlerini artık bu da. Dök biraz, dök kıyafetlerini.
Tamam oldu.
Oldu mu sence?
Bence oldu.
Sence oldu mu? Bana onu söyle.
Şimdi şuradan bir tarak alacağım.
Sence oldu mu?
Evet.
Biraz da sana gelmese miydi?
Abi
Geldi zaten.
Tamam geldi, tamam, hiç sıkıntı değil benim.
Yapardım.
Saçını yıkadı, iki su döktü, sorun değil. Tamam, benim videoma içerik oldu. Bir dakika dur, tamam hallederiz.
Biz de etiketlersen abi.
Tabii. Telefonlarınız yanınızdaysa bir abone olun da öyle şey yapalım o zaman. Bir abone olmadan vermem parayı.
Tamam ya, olacağım aboneyi.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi yolun ortasında karşılaştık arkadaşlarla. Onlar challenge yapıyordu, bize patladı. Sorun değil. İçerik için ayırmıştım 350. <laughs> Hallederiz ya, yapacak bir şey yok. Sizin kameraman nereye gitti?
Kaçtı valla.
Abi nasılsın?
Güzel bir şey söyleyeceğim.
Kameramda çıkar mısın?
Benim göründüğüm yerleri koymazsan çok memnun olurum.
Ha öyle mi yapalım? Burayı tamam keseriz.
Hayır burayı değil yani, benim göründüğüm yeri koymazsan çok memnun olurum.
Tamam.
Eyvallah, sağ ol.
Ne demek abi?
Abi biraz ünlü de.
Abone olduğunuzu görmem lazım.
Telefonumu ver olayım.
Benim telefonum yok.
Yapmayın. Hayır, YouTube'da Instagram'ım yok demek gibi bir şey yani.
Tamam, oluyorum abone.
Tamam.
Ne adı ne adı?
Tardu Kozak.
Bak çıktı abi.
Çıkmaz mı ya?
Allah.
Tamam.
Hemen oldum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bildirimler açıyorum.
Ne yapacaksın parayla?
Evet, başka çekelim.
Paf alacak.
Paf mı alacaksın?
Yo, almam.
300'ümüz çıktı.
Bilmiyorum. Ama bir şey
300 de tamam artık sana. 300 de tamam artık.
350.
3.
Tamam o zaman vermiyorsun diyor.
Hayır 350.
Tamam al, tut 300'ü bir, tamam 300'ü tutsana. 300 bak nakitime bak bu kadar çıkıyor. 300 330 son nakitimi de 325 artı 320.
Hadi tamam.
Tamam, memnun oldum. Teşekkür ederiz çıktığınız için teşekkür ederim.
Bu arada nereye paylaşılıyor tam olarak?
Abone olacağın YouTube kanalına. Herkes kabul etti. Siz kameraları soktunuz işin içine. Görüşmek üzere. Haydi gidelim. <laughs> Şimdi Tuana bize harika şeyler getirdi. Harika mı?
Çok güzel gerçekten. Elleriyle hazırlamış. Maşallah eline sağlık.
Ne var bunlarda? Neyini beğenmedin?
Çok kötü abi, çok kötü.
Gerçekten mi?
Gerçekten bak bir göster bir. Aslında baktığında bir ekmek arası makarna falan var ama hiçbiri yenecek gibi değil.
Şimdi lezzetli duruyor. Orası ayrı. Aa, ışık vuruyorken anlatayım. Deniz kuşunu şöyle tutar mısın? Şimdi arkadaşlar şöyle. Burayı izliyorsanız koyamamışımdır ve bu durumdan şikayetimi anlatacağım şimdi. Az önceki izlediğiniz sahnede ünlü bir içerik üreticisi.
Aynen.
Alsancak'ta herkesin bildiği içerik üreticisi geldi videoma denk. Kendisinin görünmesini istemedi. Ya istemedi ama gayet de dahil oldu yani. Benimle muhataba falan girdi. Hani konuştuk ettik.
Dahil oldu.
Ve sonrasında geldi dedi ki... Ne dedi ya?
Koymasanız olur mu, sorun oluyor dedi de o daha çok rica gibiydi bence.
Ya o daha çok koymasanız olur mu? İşte olmuyor dedi. Hani sorun oluyor falan yaptı. Bilmiyorum. Burayı inşallah koyarız ya. Böyle bir olay başımıza geldi. Bir şu durumu bir analiz edelim. Tekrar geliriz dostlar. Teşekkür ederiz. Bay bay.
Aynen.
Puan farkı 5 oluyor. 5.
Saatini kontrol etti ve 90 dakikayı sonlandırıyor. Daha da zora gidiyor.
Gitti tabii, gitti. Bıktım anasını satayım ya. Çok üzgünüm. Allah kahretsin yani. Olmuyor.
Fener hakkında ne düşünüyorsun?
Bıktım. Ulan Mourinho'yu getirdik. Mourinho dünya yıldızı ya. Yemin ederim dünya yıldızı. Öf öf. Bıktım anasını. Kayseri Spor'a nasıl kazanamıyorum birader ya. Kayseri Spor ya.
Fenerlerin yakınları olarak çok mutsuzuz. En çok bize yükleniliyor. İyi günler.
Dostlar şimdi benim can dostumun yanına geldik. Gideceğiz. Adam bir şeyler çalıyor ediyor. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Merdivenlerdeyiz hatta. <laughs> Çek, evet adamın karşılayışa bak. <laughs>
Giriş videosu da var abi.
Abi tabii ki. Artık temalı geldim.
Oğlum ben
Ne haber? İyi canım, senden ne haber?
İyi abi.
Yazım ne haber? İyi kardeşim. İyi ben de sağ olasın.
Konuşuyordun. Ha sen video
Ben videoya konuşuyordum. Abi geldik Batu'ların eve bir bak. Batu ve Yağız'ın evi. Öğrenci evi abi.
Evet.
<laughs>
Şu aynayı abi arkaya tak.
Bu ne? Bu da iyi.
Abi onu kendim yaptım.
Oğlum. Gerçekten mi?
İşte yersen.
Sen seversin böyle etleri. Şimdi dostlar pes atacağız. Burada Batu'nun playstation 4'ü var.
Bu arada Galatasaray 4-1 olmuş.
Hey. 4-1 mi olmuş? Ha tamam. Şimdi Batu bir şey gösterecek. Buraya görselini koyacağım. Nedir abi?
Abi biliyorsun burayı.
Yeşil.
Yeşil yanıyor.
<laughs> Oğlum nasıl geçebilir kanka?
Kadın da geçmeye çalışıyor bu arada sonradan.
Hiç yeşille alakan yokmuş gibi.
Ben bu arada olaya şey yapamadım. Ayıkamadım. Ayıkamadım mı derler.
<laughs> Ayıkamadım.
Yani olayı fark edemedim.
Sorguladın mı geçtikten sonra?
Sor dedim acaba ışığı mı görmedim? 3 tane geçirdi.
3 araba birden <laughs> geçmesi saçmalıkmış ya. Şimdi sadece PlayStation'da oturum açacaktım <laughs> ama bak şimdi ekrana. <laughs> Fotoğrafa bak. Arkadaki ben. Deniz ben. <laughs> Oğlum çok eski bir fotoğraf.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün Barcelona Real Madrid karşılaşmasıyla sizlerleyiz.
Gördün mü ne yaptığını az önce?
Bir tarafta
Patlattı ya. <laughs> Gerçekten. Evet.
Tardu Kozak, bir tarafta Yağız Efe Coşkun.
Tamam dışarı vuracağım. Şimdi oyun FIFA olsaydı tartışmasız kendime çok güvenirdim ama oyun FIFA değil pes. Hatta artık yeni adıyla pes de değil ne? E-futbol.
İyi futbol.
E-futbol. <laughs> Öyle bir şey.
E-futbol.
E-futbol. O yüzden bakalım. Çok da iddialı olmasak da Batu'yu yendik. Şimdi bir de sıra Yağız'da galiba. Ona bakacağız. Yenerse de canı sağ olsun kardeşim. Ne olacak?
Ya amına koyayım ha kanka, hepsini çekme olur mu?
<laughs> Dostlar bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi birkaç işimiz var arkada. Arka plan bayağı oynak gözüküyor ışıklardan. Bir videonun daha sonuna geldik. Burada da en son Batu'lara geldim. Oyun oynadık. Birkaç kurguyla ilgili bir şeyler danışacağım Batu'ya. Birkaç da bir şey izleteceğim. Batu da bana kurguda yardımcı olacak. Batu göster kendini abi.
Evet. Ne?
Gel bir kendini göstermiş. Like atıp abone olmayı ne yapmıyorlar abi?
Unutmayın.
Unutmayın. Aa biz şeyi de böyle kapatmıştık. Beraber kapattık.
Oğlum güzel sevemedim kendimi açıyı bir türlü.
Bahçede.
Şöyle yapsam.
Harbi mi diyorsun? Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay.
Hızlandırılmış video şeklinde. Arkada.